Benim güzel. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Yanımızda Ömer var. Roblox Roblox oynayacağız. Oyunun içinde de Ömer var. İşte bak burada. Tam çekmiyor olabilir ama birazdan çeker. Ömer ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Bilmem. Kendimi intihar edeceğim. Bak bana.
Ömer. Ömer. Bu ne? Ömer ne yapıyorsun? Ya. Burası neresi?
İşte benim okulum.
Ömer. Ömer.
Arkamdayım.
Ömer.
Ne oldu?
Anne.
Bak. Bana göster telefonunu. Ya buradayım işte.
Ömer ama bende hiçbir şey açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Evet.
Ne açılmıyor?
Bak şunlara tıklıyorum hiçbir şey olmuyor.
Hani göster.
Bak şunlara tıklıyorum hiçbir şey olmuyor.
Çünkü onlarda hiçbir şey yok. Allah'ım ya. Boş şeylere niye basıp yapıyorlar?
Hmm. Ömer yürüsene. Ha.
Ya ben buradayım, sen ilerle.
Ömer yürüsene.
Ya ben yürüyorum, senin arkandayım.
Ömer nereye gidiyorsun ya?
Ya boş ver. Boş ver sen. Bak.
Hı.
Burada. Gel bak, ışık tutuyorum.
Tamam.
Işık geliyor mu sana?
Geliyor.
Tamam bak gel, burada bir yer var.
Ömer şuna bas, şuna basayım mı?
Gel. Ona basınca koşuyor.
Ömer aşağı.
Gel.
Ömer bas. Runa bas.
Orada bu arada bir anahtar, anahtar var orada.
Ömer biz bunu oynamıştık.
Evet ama güncelleme geldi. Bak aldın mı? Hadi.
Aldım. Elimde.
Koşuyorum.
Ömer.
Boş ver sen ilerle.
Anahtar bendeymiş.
Tamam ben ışık kapatıp açıyorum. Koş sen. Birazdan kantine gidiyoruz.
Okuldaki mi?
Evet, bu okulun aynısı.
Nasıl?
Evet.
Bu bizim okul mu?
Evet, bizim okul bu.
Ne?
Bak kantin var ama eski okul. Kantin Normalde burada olması lazım. Köşede.
Ömer. Ömer bu kim?
Bilmem. Bak hamburger almak ister misin beleşe?
Evet. Geldi.
Geldi. Basacağım onu.
Ne yapacağım bunu?
Yiyeceğim o kadar.
Nasıl yiyeceğim?
Bas yiyorsun ya şu an. Lan Rush geliyor.
Rush kim lan?
Rush da bilmiyorum ama.
Denizdeki şey değil mi o?
O senin şey.
Ömer orada para vardı.
Evet.
Niye almadım ben? Ömer bu göz ne?
Bas diyor bana.
Bastım.
Koş!
Ömer.
Kaç!
Ömer.
Ömer koş, ileri kaç sen. Koş. Sakın.
Ömer ne oluyor? Ömer çok korkunç. Arkadaşlar sesi kısıyorum. Kim geliyor? Onun okulda ne işi var? Ömer, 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 Ömer. Ömer, Ömer.
Oh, kurtulduk. Kurtulduk. Oh, oh.
Oh.
Ah.
Ben buradaki şifrenin nerede olduğunu biliyorum.
Evet biliyorsun.
iki, dört, ondan sonra cima yedi.
İki. Mi?
Hayır yedi bir.
Hayır yedi bir. Ben unutmuşum oğlum.
yedi bir.
Kaç yıl oldu?
Gel.
Kaç yıl oldu sen?
<laughs>
Oyunun sesini kıs, telif yok. Ya da boş ver, kısma kısma boş ver.
Ömer. Ses ne? Arkadaşlar ne oluyor?
Ya susun be.
Arkadaşlar eğer bu videolara hmm, elli like gelirse Ömer'in Roblox'taki bütün oyunları oynayacağız.
Evet.
Evet. Gerçekten oynayacağız.
Aha.
Ömer burası nere? Atla diyor. Ömer burası ne? Orası bir tane gözüktü mü?
Bende de gözüktü.
Ömer. Ömer bu oyun korkunç değil değil mi?
Değildir herhalde.
Herhalde mi?
Evet. Hadi gidelim.
Burada yazıyor. Şimdi gel bakayım, beni takip et.
Ediyorum.
Şimdi hangi düğmeye basacağız?
Hangi? Yeşil.
Evet, bas yeşil.
Işık geldi.
Elindeki feneri çek.
Nasıl yani?
Bırak elini.
Nasıl bırakacağım?
Elindekini bırak bırak. Tamam.
Bıraktım.
Şu düğmeye bas, yeşil düğmeye. Bastın mı?
Basıyorum, bir şey olmuyor.
Tamam, bırak bunu. Kaçıyor. Tamam, kaçıyor. Geldik. Ee, hadi devam edelim.
Bekle, ışığı alacağım da alamıyorum. Heh.
Tamam, ben
Ben de. Çıkmak için
Tıkla.
tıklama.
Elindeki feneri çek de öyle tıkla.
Tıkladım. Bu ne?
Hapishaneye düştü. O diğer
He, şifreleri bulacağız.
diğer mahkemelere baksana. Bak oradakine. Gördün mü ne olduğunu?
Gördüm de. Dur bir. Ömer.
He.
Bir tane numarayı deneyeceğim. Altı, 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 altı.
Işık tutuyor sana. Kod yanlış.
Yanlış mı? Peki bir, iki, bir, iki, üç, üç, dört. Doğru mu? Yanlış. O zaman tek bir tane kaldı.
Evet.
Beş, altı, iki, yedi.
Yedi.
Açıldı.
Evet. Artık feneri çıkarabiliriz. Çünkü burada da fener var. Dur. Bak ışık çıktı. Kapattım, açtım. Kapattım, açtım. Kapattım, açtım. Tamam. Şimdi burada yine bir puzzle var.
Puzzle ne?
Puzzle yani bulmaca.
Neyi bulacağız ki?
Kapıyı açmaya çalışacağız.
Nasıl çalışacağız? Ne yapacağız?
Düğmeleri deneyeceğiz.
Hangi? Buradaki mi?
Evet, buradakiler. Heh, açıldı. Tekte buldum. Bu arada e, sana bir spoiler vereyim mi?
O ne?
<laughs> Onu da bilmiyorum. Neyse. E, buradan sonra Ömer Exe gelecek. Kapıyı açtım, koş sen. Koş. Çabuk gel. Koş koş. Sen koş, geliyor. Arkamda. Çok hızlı.
Ömer.
Geldim sen koş.
<laughs> Ömer.
Geliyor geliyor.
Ömer.
Geçmeye bir daha bas. Bana bir daha bas. Bana bir daha bas. Çok yakınımızda. Bak bu.
Ömer. Ömer.
Koş bana bas.
Ömer. Ömer. Ömer.
Buraya gel.
Ömer.
Buraya gel.
Ömer.
Buraya gel.
Ömer. Ömer. Buraya girebiliyor.
Hadi. Hadi.
Ömer.
Koş bana bas, bana bas.
Hadi.
Bana bas. Geliyor. Çok yakınımızda. Bana bas.
Girdim ben. Ben girdim. O buraya girebiliyor mu?
Evet.
Ya.
Sana geliyor. Koş. Bana bas.
Ömer.
Aa! Aa! Bunlar gelemez mi? Geliyor. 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 Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Bana bas.
Ömer ben de, Ömer ben de korkuyorum senin gibi.
Ömer, sen çok yakınımızsın.
Sen beni izliyor musun?
Koş. Bana bas.
Oha, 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 oha.
Ama seni izleyeceğim. Burana bas, burana bas. Ya, burana bas. Ee, öldüm ki. Ya ölmedim. Hadi. Arkamda mı hiç bilmiyorum şu an.
Buraya da girebiliyor mu?
Gelebiliyor. Rana bas. Rana bas. Her durduğunda rana bas, tamam mı? Her durduğunda rana bas. Lan.
Burası neresi?
Ne yaptın? Hayır. Oyunu bozdun.
Aferin, oyunu boz. Ve oyuna baştan başlamamız lazım. Buradan en başa. Hepsi senin suçundu.
Ömer.
Üzgün.
Ha?
Lan
Ömer buradan nereye gideceğiz? Ömer şimdi.
Koş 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 koş.
Gitti mi?
Gitmedi. Git git git. Bak lan geliyor geliyor içeri. Mert. Mert.
Ne oldu?
Mert hamburger var mı hala?
Hayır.
Öldün mü? Mert dur, oraya gitme dur. Beni de al. Dur be, gel gel. Gel.
Ha.
Bak.
Nereye?
Hadi.
Oyunu bitirdik. Ne oldu lan?
Lan. Lan virüs girdi. Virüs girdi. Bana da girdi. Şaka yaptım.
Ya Ömer ya.
Oyunu bitirdik. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.